Cafer!
Buyur.
Nasıl oldu yandan çarptı?
Daha iyi.
Yürüyemez artık o. Zaten topaldı.
Yürüyor maşallah, yürüyor. Sensin topal. Söylediği lafa bak baykuşun.
Siyatik ağrısı on iki, siyatik.
Hava güzel efendim. Buyurun burada içelim kahvelerimizi.
Buyurun.
Sağ ol evladım.
Oh maşallah. Yayılmışsınız yine köy meydanı gibi. Ne zaman geliyor seninkiler?
Gelecekler bugün.
Otur otur. Köpeğin pislemiyor inşallah.
Sabri Bey büyük hanımı havalandırmaya çıkarttı Sevim.
Allah Allah. Ne var acaba bunu yedi mahalleye ilan edecek?
He, baykuş.
Biz de öğleden sonra çıkacağız biraz Sevim'le.
Güzel, iyi edersiniz.
Bugün ayın kaç evladım?
On ikisi efendim.
Ne günlerde?
Pazar efendim, pazar. Bugün beş kere sordum.
Bunamış mı bu?
Öyle sayılır. Alzheimer mi ne diyorlar? Bir söylediğini bir daha söylüyor.
Zavallı.
Cafer!
Buyur.
Sedatların kızı Antalya'ya mı kaçmış o çocukla?
Yok yok, gelecek, bekliyorlar.
Karı koca birbirlerini yiyorlar onun yüzünden. Gelmez o gelmez. Vuracakmış babası.
Anam.
Palavra neyi vuruyor? Gönderirken düşünseydi.
He. Sen süsle püsle yolla kızını.
Kötü yola düştü o artık. Hayır gelmez.
Tövbe.
Bayram bitti mi evladım?
Bitti efendim. İki gün oldu. Allah Allah, bayram diye tutturdu.
Sen mi kestin bizim kurbanı oğlum?
Anam. Kurban mı teyze?
Kurban evladım. Sen kestin ya şurada arka bahçede.
Ha şurada. Ben kestim ben arkada.
Allah kabul etsin.
Amin. Sizin de kesenize bereket efendim.
Görüyor musun vicdansızı? Kurban kestik diye parasını yiyor kadıncağızın.
Yazık zavallı.
Sabri Bey burada mısınız efendim?
Buradayız efendim.
Anneciğim üşümezsiniz inşallah.
Hava güzel maşallah efendim, üşümez. Kahvelerimizi içelim kalkarız. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Ay niye toplanmış yine bunlar buraya?
Hava alıyorlar biraz. Şimdi sepetleyeceğim hepsini.
Sepetleyin efendim. Laf dinlemesinler. İki kelime konuşacağız şurada.
Dunkoflar Almanya'dan geldi Sevim.
Ah anam geldiler.
Hadi gözün aydın.
Geldi Alaman bozuntuları.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Anne bak Ayşe yengem.
Abadi de burada.
Seni. Komm zu mir. Ah Abadi.
Aa, nasılsın Ayşe'cim?
Sağ ol abla, yok bir yaramazlık. Hoş geldin enişte, öpeyim.
Hoş bulduk kızım, sağ ol.
Öyle güzel gezdik ki Ayşe yenge. Böyle böyle sosisler, biralar.
Ayıptır oğlum. Sokak ortasında anlatılmaz öyle şeyler. Yürü.
Oo, yakıyorsun vallahi tertip. Almanya'dan mı bunlar?
Almanya'dan Cafer amca. Anneannemi aldı Kaufhof'tan.
Güle güle giy, çok yakışmış.
Çok yakıştı Gülsüm abla. Uçakta hostesler bile bana baktılar öyle.
Yürü. Bırak şu sapık sapık konuşmaları.
Halis, hadi yavrum hadi.
Geliyorum anneciğim.
Buyurun.
Neler almışlar Sevim Koş? Bana ne getirdiniz? Bize bir şey yok mu?
Tövbe, bu da ne beleşçi.
Yok Cemil amca, yalnız sevgilime.
Hmm.
Karıştırma şimdi sevgilini mevgilini, patlatırım. Yürü. Bu da çocuk gibi adam.
Allah Allah, sarhoş herhalde. Hiç böyle şey sorulur mu?
Sana niye hediye getirecekler be adam? İyice sapıttı bu da. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın teyzeciğim? Kahve mi içiyorsun Sabri Bey amcamla tatlı tatlı? Öpüyorum.
Hadi evladım hadi, hoş geldiniz.
Oğlum yürü, patlatacağım.
Burdur yolunda büyük kaza. Şimdi televizyon veriyor. Üç ölü yirmi dört yaralı.
Vah anam vah.
Neyse efendim. Kazasız belasız geldiniz ya, oh.
Oh valla. Bayram bayram. En iyisi evde oturmak valla. Buyurun.
Anne söyle gelsin. Bir kahve yap, şeker ikram et, mendil ver çocuklara.
Ne mendili anneciğim? Komşu onlar, komşu. Üstümüzde. Almanya'dan geliyorlar.
Öyle güzel geldik ki teyzeciğim. Kuş gibi uçtuk öyle.
İyi evladım, anladık. Hoş geldiniz.
Oğlum yürü. Bağırtma beni.
Halis, bağırtma babanı yavrum. Yürü.
Sedat, vallahi şimdi sıkıp bunun gırtlağını geberteceğim. Yine berbat etmiş ortalığı. Defol Allah'ın cezası, pis mahluk.
Sek gebert kardeşim ha. Zaten cinlerim tepemde.
Bu ne canım? Aa, esiri miyiz biz bunların? Herkes seyahatte, kendi aleminde. Biz burada bütün bayram horoz bekçiliği yapıyoruz.
Serpil bırak şimdi horozu. Bu kız nerede kardeşim?
Ay ne bileyim Sedat. Vallahi aklıma kötü kötü şeyler geliyor benim de.
Yahu cuma geleceklerdi. Bugün pazar. İnsaf tak. İnsan telefon etmez mi ya? Biz burada eşek başı mıyız Serpil?
Estağfurullah.
Öyle oldu öyle. Tamam kaçırdı kızı. Okuruz yarın gazetede rezaleti.
Ay Allah göstermesin Sedat.
Allah da gösterecek Serpil. Tak ikisini de vuracağım alnının ortasından.
Belki onlardır, bak şuna.
Sen bak. Bakmam. Konuşmuyorum ben onunla. Yok benim öyle kızım.
Yapma Sedat. Sen nasıl babasın?
Ben öyle babayım işte. İskele babası.
Sedat aç şunu. Belki önemli bir şey var.
Allah Allah.
Alo. Evet. Kim? Benim evet tak. Nerede?
Ne olmuş Sedat?
Yapma ya. Sapanca'da mı?
Ay, ay Sedat yoksa.
Yavuz abiler.
Kaza mı?
Kaza kaza.
Ay gebersinler.
Yetkiliyim evet. Tak hemen geliyorum. Hastaneye mi? Kapattı sersem.
Ölmüşler mi yoksa?
Bu bir şey bilmiyor. Beş araba birbirine girmiş. Tak tak.
Vah vah.
Üstünde ne kadar para varsa ver Serpil. Lazım olacak.
Vereyim.
Vah canım abim vah. Tabii kadına hava atayım derken hızlı sürmüş arabayı.
Ya kadere bak. Kış kış. Allah'ın cezası bu yine başımıza kaldı gördün mü?
O kız da gelirse tak kapat odaya kilitle. Soracağım bunun hesabını ona.
Hadi efendim girelim. Yeter bu kadar hava. Üşütmeyelim büyük hanımı.
Anneciğim hadi girelim evimize, hava serinledi.
Dondurdunuz kadını be, dondurdunuz, zatürre olacak.
Tövbe. Ağzını hayra aç be adam.
Sanki biz düşünmüyoruz annemizi.
He baykuş. Her lafı ölüm hastalık.
Felaket tellalı.
İzin istesene şundan.
Ha Sabri Bey.
Ne var?
Bize bir saat izin verirsen kayınbabamı ziyarete gideceğiz.
Bir saati geçirmeyin.
Geçmez geçmez.
Hah Cafer koçum çabuk bir taksi çevir. Tak Yavuz abiler Sapanca'da kaza geçirmişler.
Başla tak. Anam kaza mı?
Kaza kaza.
Yavuz Beyler mi dediniz efendim? Ağır mı durumları?
Hiçbir şey bilmiyoruz efendim. Trafikten aradılar. Hastanede dediler ama beş araba birbirine girmiş.
Taksi!
Vah vah.
Ay ölmüş mü yoksa?
Vah anam vah!
Ölmüş mü?
Ha taksi taksi.
Ben geleceğim sizden. Taksi.
Atla koçum hadi.
Sen nereye serseri? Gel buraya dur.
Cafer dur nereye?
Gidiyorum ki. Ölmüş ölmüş. Ah canım ah.
Hadi Cafer hadi hadi.
Katiller kaza geçirmiş Sevim. Ölmüş, ikisi de ölmüş.
Ağzını ayrı aç be sen de.
Allah taksiratını affetsin. Ölmüştür o ölmüştür. Kimse sağ çıkmaz öyle kazadan.
Aferin sana Ayşeciğim. Bıraktığım gibi tertemiz buldum evi.
Aferin. Akıllı kızım benim. Hanımdır o hanım.
Yemek de yapmış bize babacığım. Ne tatlı.
Sıkma kadını.
Sıkmıyorum babacığım. Canım Ayşe yengem o benim.
Oo, ben de neler getirdim ona.
Hah tertibim geldi.
Geldi hayırsız. Zili çalışından belli.
Hoş geldin tertip.
Sen de hoş geldin tertip.
Gel bakayım hayırsız. El öp.
Öpeyim amca.
Öp yengenin de.
Sağ ol. Ayakkabılarının altı inşallah temizdir Galip.
Temiz yenge, sildim de geldim.
Ha, öyle lambur lumbur girilmez. Bak Ayşe yengeme her tarafı temizlemiş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne bu halin hayırsız? Perişansın.
Aç kaldık be amca.
Ha, aç mı? Bitirdin mi paranı hemen?
Çaldılar amca.
Ha? Çaldılar mı? Tuh salak.
Salak baba salak bu.
Al, rahat dur. Ne yaptın peki parasız?
Ondan bundan borç aldık amca. Hüseyin abiden falan.
Tuh eşek. Bir parana sahip çıkamıyorsun.
Tuh eşek babacığım eşek.
Al, rahat dur dedim. Canım sıkıldı zaten şimdi. Alırım ayağımın altına ikinizi de. Niye buraya gelmedim? Ben para bırakmıştım Ayşe'ye.
Sen biz yokken gelme buraya dedin amca.
Evet, ben de dedim. Neyse, hadi yemek yiyelim. Hadi Ayşeciğim.
Tüh, çaldırdın ha paranı. Utan be utan. Şu kadın köy okulunda üç sene bile okumamış. Sen orta birden terk. Salak.
Tüh, utan utan salak.